Merhaba arkadaşlar, Minecraft ilk videomuza hoş geldiniz. Minecraft'ta yeni başladık, kanalımız yeni. <clears throat> Sizinle beraber Minecraft videolarına başlayacağız. Yeni bir bölüme başlayacağız arkadaşlar. Evet, hayatta kalma. Arkadaşlar eğer 20 abonenin üstüne çıkarsak Hexxit veya Modlu Survivor oynamaya başlayacağız. Tabi isteklerinize göre hangi şekilde isterseniz. Onun haricinde bu Minecraft videosunu biraz kısa yapacağız. Bir 5-10 dakika, çünkü hem bir duyuru amaçlı bir video olarak yaptım hem de yani Minecraft sevildiği için ilk baş bununla başladıktan sonra istediğiniz bir mod ile başlayacağız. Ay, skin'i yazamamışım ya. İstediğiniz bir modla başlayacağız. Herhangi bir şey. İstediğiniz modları yapacağız. Ama siz tabii ki yani ne isterseniz. Arkadaşlar pardon, skinimi yazamamışım. Eğer yani modlu ya da Hexxit, Yogbox gibi şeyler isterseniz hemen istediğiniz gibi onlar hazır olacak. Yani herkes çok seviyor çünkü Minecraft'ı. Bilmediğiniz şeyler olarak da video çekeceğiz. Çünkü herkes çok seviyor. Eğer başka bir şey isterseniz, mesela mod değil de GTA serisi falan, onlar da gelecek. Bundan sonra arkadaşım Buğra video atacak galiba. Ben böyle Minecraft oynayacağım. Hunger Games serilerine başlayacağım isteklerin üzerine. Siz ne isterseniz artık Minecraft serilerinde onları çekeceğim. Haberiniz olsun. Minecraft'ta modlar yapacağız.
Eğer yine <laughs> yani kanalda yeni bildiğiniz gibi 20 abonenin üstüne çıkarsak istediğiniz bir mod önerebilirsiniz. Ve online oyunlar oynamaya başlayacağız. Mesela Hunger Games, hepimiz aynı odada. Ya da ne bileyim istediğiniz bir oyunda hepimiz aynı oynayabiliriz. Onun haricinde başka bir şey şu an yok. Arkadaşlar bu arada bu modlarda eğer istediğiniz bir mod varsa onu bana söyleyebilirsiniz. Link atacağım. Yani mod paketlerinin linklerini falan atacağım. Paketleri de atacağım size. Siz sadece bize istediğiniz modları söyleyin. İstediğiniz oyunları. Ben Minecraft serisi çekeceğim. Bildiğiniz gibi yani kanalım ortak Buğra'yla. O da çekecek GTA videoları. 4 gelebilir, 5 gelebilir GTA 5. Onlar sizin isteğinize bağlı. Şuraya bir ev yapalım. Küçük bir evle başlayalım. Böyle ondan sonra saray gibi falan yapacağız buraları. Minecraft'ın modsuzunu bir 10 veya 20 bölüm çekmeyi düşünüyorum. Onun haricinde yani bilmiyorum. Onun haricinde herhalde ondan sonra Exit, Yogbox ya da mod paketleriyle oynayacağız. Tabi sizin isteklerinize bağlı bunlar.
Videoyu izledikten sonra yorum atmayı unutmayın istediğiniz bir video hakkında. Emin olun ki yorumlarınız okunmuş olacak ve istediğiniz mod çekilmiş olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Ve yani modu bana söyleyen arkadaşların isimlerini de vereceğim videolarda. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu ilk Minecraft videosunu kısa kesmeyi düşünüyorum. Çünkü modları hazırlamaya başlayacağım. Yani şimdi bu videonun altına yorumlar gelecek. Hemen hazırlayacağım modları. O yüzden bu size bağlı. İstediğiniz bir şeyi hemen bana söyleyebilirsiniz. Ben de hemen istediğiniz videoyu çekmeye başlarım. Arkadaşlar bu arada Minecraft demişken o bana söyleyebilirsiniz dediğim modlarda beraber de oynayabiliriz. Hoşuma giden modları seçeceğim. Ve ben size geri döneceğim. Skype'tan ekleyebilirsiniz. Facebook'tan falan ben size geri döneceğim. Sizinle beraber de çekebiliriz bu videoları. Unutmayın bunları. Bana sadece oradan yazın. Bize yani önerin. Ben beğendiğim modu sizinle beraber çekmeye başlayacağım. Onun haricinde de başka bir şey yok. Yani bundan sonra Minecraft gelmeye başlayacak. Aslında videoların arkasına şarkı falan eklemeyi düşündük. Ama telif hakkı olduğu için bir şeyler yapamadık. Evet arkadaşlar, videoyu kapayacağım. Kapamadan önce son bir kez daha söyleyeyim. Bu abone olmayı unutmayın ve o istediğiniz modları bize söyleyin. O modlarda sizinle beraber video çekeceğiz. Bana sorular sorabilirsiniz. Bir videoda da o soruları yanıtlayacağım. Adınızı soyadınızı okuyarak. Eğer çok beğendiğim modlar olursa size söylediğim gibi beraber çekeceğiz onları. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like yapmayı unutmayın.